Selamünaleyküm. Ben on birinci sınıf öğrencisi Sevde. E, İmam Hatip Lisesi öğrencisiyim. Bu videoyu çekmemin nedeni e, kardeşime öğrettiklerim oldu. Benim kardeşim özel bir çocuk. E, özel bir çocuktan kastım yüzde doksan dokuz engelli. E, işitme ve bedensel yani fiziksel engelli. Kardeşimin yaptığı her şey bir mucize olduğu için ben ona mucize diyorum genelde. Ee, yani bu videoda da size onun mucizelerini göstermek istedim. Aslında videoyu çekmemin diğer amacı da benim gibi olan ablalara bir ışık olabilmekti. Hiçbir zaman pes etmeyip onların da her şey yapabileceğini göstermekti ve kötü bakışlı insanlara da bir cevap olması içindi. Sizlere kardeşimi tanıtayım. Kardeşimin ismi Halil İbrahim. dokuz yaşında. Ee, bak. Bugün şimdi onunla matematik yapacağız. Tek tek ilerleyeceğiz. Matematiği gösterelim ilk önce. Şöyle kamerayı ayarlayalım. Tamam. Gel ablacığım. Buraya gel. İlk önce yazalım. bir artı bir. Al bakalım. iki. Aferin. iki artı bir. üç. Aferin. üç artı bir. dört. Aferin. dört artı bir. Kalemin mürekkebi bitmiş. beş artı bir. Böyle ona bütün işlemleri öğrettim. Şu an denklemler üzerinde çalışıyoruz. altı artı bir. yedi. yedi artı bir. Fizikte atış hareketlerini de yapabiliyor şu an. sekiz. sekiz artı bir. dokuz. Aferin. dokuz artı bir. Aferin. on. Ee, şimdi yapacağımız şey, benim kardeşim işitme engelli olduğu için konuşamıyor. Ve ben ona bana en çok demesini istediğim şeyi yazmasını öğrettim. Abla demeyi e, yani yazmayı öğrettim. Ve anne yazmayı öğrettim. Anne e, yazmasını ve anne demesini çok isterdim. O yüzden ona yazmasını öğrettim. Şimdi göstereceğiz. İlk önce şu an resim yapıyor. Ders çalışmasını fazla sevmez. Hadi anne yazalım şimdi. Kalem.
Şimdi sen de yaz, tamam mı? Buraya. A yaptı. A yapmadı şu an. Yapacak herhalde. A şimdi yaptı. A yaptı. Evet. N yapıyor. Yok, şu an abla yazıyor. <laughs> Bir saniye. Hatlar karıştı. Bak anne. Anne yazacağız, tamam mı? A. N yaptın da ilk önce A'yı yapman gerekiyor. A. Aferin. N'yi şimdi yapacağım. Şöyle göstereyim. Anne. Evet. Aferin. Bir tane daha ne? Şimdi E yapacak. Aferin. Şimdi abla yazacağız. Bakalım hadi bakalım. Gel. Al. Gösterelim. A yapıyor. Kalemin mürekkebi bayağı gitmiş. B yap. B. Evet. A oldu. L. L yap. L. Aferin. Bir tane daha A yapıyor. Bu kadar. Ee, şimdi onun sevdiği şeyleri yapacağız. Resim. Resim çizeceğiz şimdi. Gel. Hadi bakalım. Hadi sen bunu tut. Şimdi ben sana tarif edeyim. Bir tane daha daha yap buraya.
Hmm.
Aferin. Büyük yapsaydın. Bir güneş yap.
Hmm.
Aferin. Güneşin şeylerini yapıyor. Netleştirelim kamerayı şöyle. Güneşe gülen yüz yapıyor şu an. Gözleri, burnu ve ağzı. Bulut da yap buraya. Bulut. Bulut. Aferin. Tamam. Şimdi buraya kar yap. Dağlara kar yağdır. Aferin. Şöyle kocaman bir nehir yap böyle. Kalem gözükmüyor. Dur üstünden geçelim. Dur. Tamam. Şimdi köprü yap buraya. Bir tane. Aferin. Köprünün çizgilerini çiziyor. Şuraya bir tane minik bir kuş yap.
Kuş şu gagasını yapacak şimdi. Gözünü yaptı şu an. Heh, bir de gagası. Tamam. Ee, bu kadar yeterli. Şimdi onun çok sevdiği bir şey yapacağız. Gitar çalacağız. Bir saniye. Önce onu bu tarafa döndürelim. Kamera sabitlensin. Halil İbrahim hadi gel. Tamam, bırak tatlıyı, şimdi gitar çalalım. Çalalım mı gitar? Hadi. Dur. Seni net çekelim. Sen buraya bak şimdi. <laughs> Aferin. Hadi bir daha çal. Ay. <laughs> Bugün biraz isteksizdim. Çünkü e, dediğim gibi ders çalışmasını fazla sevmiyor. Daha doğrusu çek, yani çalışmayı sevmiyor işte. E, şu an resim çizmek istiyor. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Umarım az da olsa bir e, fayda fayda sağlamışızdır. Görüşürüz. Hadi bay bay yap Halil İbrahim. Bay bay. Bay bay.